Herkese merhaba. Kendimi bu Kiwi'nin buharlı makinesinden aldım. Heyecanla açıyorum. Çok istiyordum bu makineyi temizliklerimde kullanmak için. Umarım ben de memnun kalırım. Bir adet hortumu çıkıyor arkadaşlar. Dolapları ve camları silmek için bezi, bir adet huni, ölçeri, deterjan aparatı ve makinamız. Çok merak ediyorum, kullanmak için çok heyecanlıyım. Koltukları silme aparatı, dolapları ayrıca. E, bu yakın temas üflemek için buharı diyebiliyorum izlediğim videolardan. Bu cam silme aparatı diye tahmin ediyorum arkadaşlar. E, bunlar hep yakından e, buharı üflemek için. Çok merak ettiğim fırçası. Hadi gelin birlikte yirmi senelik aygazımı temizleyelim. Yan taraflarında birikmiş yağları, kirleri, e, ne yapsam bir türlü azaltamıyordum, temizleyemiyordum. Ama şu an buharın gücüne inanamadım arkadaşlar. En son haline siz de bayılacaksınız. Birkaç defa üstünden geçiyorum bu şekilde. Buhar tuttuktan sonra fırçama cif sürüp yumuşamış yağları telim ile fırçalamaya başlıyorum arkadaşlar. Fırçaladıktan sonra tekrar buhar veriyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ee, şu an ilk kez kullandığım için biraz e, yeni tecrübe ediyorum makinayı. İlk başta e, biraz sıcak su fışkırttı. Bekledikten, biraz daha beklettikten sonra e, buhar vermeye veriyor, başlıyor arkadaşlar. O yüzden böyle birkaç defa üstünden geçiyorum. Gözlerime inanamıyorum. Birkaç defa bu işlemi tekrarlıyorum arkadaşlar. E, çünkü kirler çıktıkça çok mutlu oldum inanın. E, yani performansından çok memnun oldum makinenin. Temizlendiğini görmek inanın insanı e, çok mutlu ediyor. Doğru bir ürün aldığıma çok sevindim. Son kez fırçalıyorum. Artık gördüğünüz gibi yağ ve kir çıkmıyor arkadaşlar. İnanın çok mutlu oldum. Ee, güzel bir deneyim oldu benim için. Devam ediyorum fırçalamaya.
Son kez buharla temizliyorum yan tarafını. Gerçekten aygazım kendine geldi. Ee, güzel bir ürün, güzel bir performans. Ee, puanlamam gerekirse on üzerinden on verebilirim. Son kez buharla iyicene derinlemesine temizliyorum arkadaşlar. Gerçekten bunu görmek beni çok mutlu etti. Şimdi kızımın fırçaladığı ön tarafına tutuyorum. Bakın sarı lekeleri görüyor musunuz arkadaşlar? Sarı yağlar akıyor. Ee, gerçekten şimdi düğmelere de tutalım. Sıra geldi düğmelerimize. Düğmelerime buhar tutarak iyicene kir ve yağları yumuşatıyorum arkadaşlar. Ee, ısının verdiği güçle gerçekten e, yağlar yumuşuyor. Biraz da ana gövdesine tutalım. E, buralar çok kirli değil ama yine de tutalım. Tecrübesi olan varsa bana yazabilir. İçlerini tutmakta henüz e, tedirginim. Daha önce içlerini e, ben kendim temizlerken arkadaşlar e, su kaçırdığım için düğmeleri, çakmakları artık çalışmıyor. E, ama tecrübesi olan varsa buhar makinesi ile temizlediğinde bir şey olmuyor diye bana yorumlarda yazabilirse e, ben de bilgilenmiş olurum bu konuda. Buhardan sonra gövdesini güzelce cifleyelim. Amonyaklı cife bayılıyorum bu arada. Mis gibi kokuyor. Her yerini siliyorum. Kolayca yumuşamış kirler çıkmış oluyor böylelikle. Gördüğünüz gibi buhardan sonra düğmelerim, ana gövdesi, yan tarafları tertemiz mis gibi oldu arkadaşlar. Şimdi sıra aygazların kafalarına geldi. Önce aygazın kafalarına buhar tutuyorum arkadaşlar. O yağ lekeleri, kirler hepsi yumuşasın diye. Isı ayarı e, yüksek olduğu için arkadaşlar gerçekten e, güzel bir temizlik olacağına inanıyorum. Ben de merakla sonucu bekliyorum. E, tekrar tekrar kafalarına tek tek buharı e, sıkıyorum arkadaşlar. Güzelce fırçam ile fırçama cifi döktükten sonra kafalarını cifliyorum arkadaşlar. Merakla sonucu bekliyorum. Ee, çok heyecanlıyım şu anda sonucu görmek için. Fırçalama işim bittikten sonra buharla tekrar e, kirler yumuşasın diye buharı sıkıyorum. Bu arada e, biraz daha bekledikçe buhar oranı daha da yükseliyor makinede arkadaşlar. Bunu da deneyimlemiş oldum.
Çok heyecanlıyım durulamak için. Ve sonuç mükemmel. Tam da istediğim gibi oldu. Harika. Şimdi küçük kızımla diğer aygaz başlıklarını yapıyoruz arkadaşlar. Küçük kızım hep yanımda. Her konuda yanımda olur. Yardım etmeyi çok sever. Gördüğünüz gibi minik elleriyle fırçalamaya da devam ediyor benimle birlikte. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup beğen tuşuna da basarsanız çok mutlu olurum. Ve fırçaladığımız başlıkları da buharla iyicene temizliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dakikalar geçtikçe e, sanıyorum belli bir dakika bekletmek gerekiyor. Buhar gücü daha da artıyor makinenin. Bunu da tekrar deneyimlemiş oldum. E, yıkayınca aygaz başlıklarımı bunların da çok güzel olacağından eminim. Gerçekten çok mutlu oldum ama. Ve son aygaz başlıklarımızı da duruluyorum. Minik kızım da elini değdirmezse olmaz. Her işimin içindedir mutlaka. Son olarak da demirlere e, geçelim arkadaşlar. Demirlerimi de önce tek tek sırayla buhar veriyorum arkadaşlar. Buhar öylesine yoğunlaştı ki mutfakta. E, buraya tabii ki e, az bir kısmı yansıyor ama gerçekten güçlü bir buhar veriyor makine. Tek tek ızgaraya e, buhar sıkıyorum arkadaşlar. Yağlar, birikmiş lekeler varsa e, erisin diye. E, çok merak ediyorum. Temizliği eminim ki daha kolay olacaktır. Şimdi güzelce buhar verdiğimiz, ısı verdiğimiz ızgaralara yağ sökücümüzü sıkalım arkadaşlar. Derinlemesine bir temizlik yapmış olduk böylece. Beni buraya kadar gerçekten izlediğiniz, sıkılmadan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evet, mis gibi limon koktu her yer. Bayılıyorum temizlikte limon, çam kokusuna. Birazcık bekleteceğim böyle arkadaşlar. Ve kısa bir süre bekledikten sonra arkadaşlar buhar makinamı çalıştırıp buharla yağları temizlemeye başlıyorum. Sırayla her yerini tutuyorum arkadaşlar gördüğünüz üzere. Gerçekten buhar oranı çok yükseldi. Demek ki biraz kullanmadan önce beklemem gerekiyormuş. Bunu da öğrenmiş oldum. Güzelce buharla her yerini temizledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aygazım tertemiz oldu her yönüyle arkadaşlar. Yağ ve kir lekelerinden eser kalmadı. Tertemiz başlıkları, kenarları, ızgarası, yağ lekelerinden, düğmelerde eser yok. Çok mutluyum. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.